Hayal et. Başarı peşinde koşan insanlarla çevrilisin. Bazıları adil oynar, çok çalışır ve ilkelerinden vazgeçmez. Bazıları ise yalan söyler, manipüle eder ve önlerine çıkan herkesi ezer. Peki zirvede kimler var? Kuralları kim koyuyor? Dünyaya kim hükmediyor? Acımasızlar, pişmanlık duymayanlar, tereddüt etmeyenler. Peki neden dünya ahlaksız olanları ödüllendirecek şekilde tasarlanmış? Tarih bunun cevabını bağırıyor. Sezarlar, imparatorlar, savaş lordları, milyarderler aynı desen hep tekrar ediyor. En acımasız olanlar yükseliyor. Ama bu tesadüf değil, sistemin bir hatası değil. Bu bizzat sistemin kendisi. Bunu anlayabilmek için Nietzsche'nin zihnine adım atmalı ve insan doğasına dair en rahatsız edici gerçeklerden biriyle yüzleşmeliyiz. Güç, erdemin ödülü değildir. Gücü kazanan, onu alan kişidir. Bize öğretilen rahatlatıcı yalan şudur: başarı, sıkı çalışma, yetenek ve ahlaki bütünlüğün ödülüdür. Ama tarih, iş dünyası ve siyaset daha karanlık, daha dürüst bir hikaye anlatır. Güç, hak edene değil, onu alana verilir. Dünya, erdemli olanı yüceltmek üzere kurulmamıştır. Dünya, sistemi anlayıp tereddüt etmeden onu kullananlara hizmet etmek için inşa edilmiştir. Başarı, nadiren adaletle ilgilidir. O daha çok kontrolle, stratejiyle ve başkalarının yapmaya cesaret edemeyeceği şeyleri yapmakla ilgilidir. Neden yozlaşmış politikacılar ayakta kalır? Çünkü oyunu dürüst olanlardan daha iyi oynarlar. Siyaset adaletle ilgili değil, nüfuzla ilgilidir. İnsanlara duymak istediklerini söyleyen, sistemi manipüle edip otoritesini koruyan, muhalefeti susturan bir lider. Dürüstlüğe sadık kalıp gücü kaybeden birinden her zaman daha yükseğe çıkar. Güç peşindeysen ahlak bir zayıflıktır. Tarih bunun kanıtıdır. En güçlü liderler en etik olanlar değil, en stratejik olanlardı. Verdikleri sözleri tutmak gibi bir niyetleri yoktu. İşlerine geldiğinde ittifaklar kurup bozarlardı. Çünkü bilirlerdi, güç verilmez, alınır. Neden acımasız CEO'lar sektörlere hükmeder? Çünkü iş dünyası savaş alanıdır, yardım kuruluşu değil. Adil olmaya, sadakati sonuçların önüne koymaya, etik değerleri büyümenin önüne koymaya çalışan bir CEO, zor kararları almaktan çekinmeyen rakipleri tarafından ezilir. Hayatta kalan şirketler, gerekirse binlerce kişiyi işten çıkaranlardır. Yükselen liderler, rekabeti ortadan kaldıranlardır. Onunla uzlaşanlar değil.
Gelişen sektörler, emeğin, pazarların ve kaynakların planlı şekilde sömürülmesiyle inşa edilir. Rahatsız edici bir gerçek bu. Ama yine de gerçek. Ekonomi iyiliği değil, hakimiyeti ödüllendirir. Neden tarihin en büyük hükümdarlarının karanlık geçmişleri vardır? Çünkü büyüklükle acımasızlık genellikle el ele gider. Büyük İskender dünyayı yalnızca diplomasiyle fethetmedi. Şehirleri yerle bir etti. Jules Caesar onuruyla yükselmedi. Senatoyu sırtından bıçakladı. Napolyon kurallara uyarak imparator olmadı. Kuralları kendi lehine yeniden yazdı. Güç iyilikle değil, kontrolle ilgilidir. Tarihte iz bırakan liderler şu basit gerçeği çok iyi anladılar. Bir lider sevilmeden önce korkulmalıdır. Adalet bir yanılsamadır. Zayıfları hizaya sokmak için kullanılan bir araç. Toplum bize adil olmamızı, kurallara uymamızı, iyi insanların eninde sonunda kazanacağına inanmamızı söyler. Ama bu kuralları kim koydu? Elbette bu kurallardan fayda sağlayanlar. Çalışanlara sadık kalmaları söylenir ama karlı olmadıklarında şirketler onları anında kapının önüne koyar. Vatandaşlara yasaya itaat etmeleri öğretilir. Ama elitler yasaları kendi çıkarlarına göre eğip büker. Halk adalete inanır ama iktidardakiler hukuk sistemini kendilerini korumak için kullanır. Adalet evrensel bir yasa değildir. Düzeni sağlamak için yazılmış bir hikayedir. Gerçek dünya bunu anlayan ve buna göre davrananlara aittir. Güç onu hak edenin değil, onu alanındır. Nietzsche yalnızca ahlakı sorgulamadı. Onu bir aldatmacı olarak ifşa etti. İyinin ve Kötünün Ötesinde adlı eserinde ahlakın nesnel bir gerçek değil, zayıflar tarafından güçlüleri utandırmak, kontrol altına almak ve sınırlamak için uydurulmuş bir araç olduğunu savundu. İyilik ve kötülük dediğimiz şeyler evrensel yasalar değil, belli grupların çıkarına hizmet eden toplumsal kurgu ve anlatılardır. Gücü kendileri alamayan zayıf insanlar, gücü ve hırsı şeytanlaştıran, uysallığı ve itaatkarlığı yücelten ahlaki sistemler yaratır. Güçlü olanlar ise ahlakın gerçek yüzünü görür. Bu aslında hükmedebilecek olanları sınırlamak için inşa edilmiş bir kafestir. Nietzsche'nin felsefesinin merkezinde güç istenci vardır. Hayatı yönlendiren en temel güç budur. Ona göre insanlar en çok mutluluğu, huzuru ya da hayatta kalmayı arzulamaz. En derin arzuları güçtür.
İradelerini dünyaya dayatabilme, gerçekliği kendi vizyonlarına göre şekillendirebilme arzusudur bu. Ve güç yalnızca siyasi ya da fiziksel değildir. Psikolojik, entelektüel ve yaratıcıdır. Tarihin en büyük dehaları, filozoflar, sanatçılar, savaşçılar ve hükümdarlar, pasif birer hakikat arayıcısı değil, gerçekliğin fatihleriydi. Toplumu, kültürü, hatta ahlakı bile iradelerine göre büküyorlardı. Güç istenci yalnızca zalimlik değildir. Bu, sınırları aşmak, zayıf ahlaklara boyun eğmemek ve kendi yolunu çizmekle ilgilidir. Bunu benimseyenler tarihe yön verir. Bunu reddedenler tarihin dipnotu olur. Nietzsche dünyayı iki temel ahlaka ayırır. Efendi ahlakı, güçlülerin ahlakı. Gücü, hırsı, kendini aşmayı yüceltir. Liderlerin, savaşçıların ve yaratıcıların zihniyetidir bu. Onlar onay ya da izin istemez, ne istiyorlarsa onu alırlar. Ahlaklarını kendi üstünlüklerine, hakimiyetlerine ve büyüklük arayışlarına göre tanımlarlar. Köle ahlakı, zayıfların ahlakı. İtaati, boyun eğmeyi ve mağduriyeti yüceltir. Yükselme gücü olmayanların zihniyetidir bu. Bu insanlar acıyı, alçak gönüllülüğü ve zayıflığı erdemleştirerek kendi çaresizliklerine anlam katmaya çalışır. Güce ulaşmak yerine güce sahip olanlara kin beslerler. Başarıyı aramak yerine başarılı olanları şeytanlaştırırlar. Köle ahlakı, nezaket, sabır ve alçak gönüllülük gibi erdemleri yüceltir. Çünkü bu erdemler zayıfların başkaldırmasını engeller. Halkın çoğuna gücün kötü, hırsın bencil, iktidarın yozlaşmış olduğu öğretilir. Böylece çok az kişi gücü gerçekten talep etmeye cesaret eder. Gerçek şu: ahlak bir seçimdir, bir yasa değil. Nietzsche'nin bize sorduğu soru şudur: Dayatılan ahlakla mı yaşayacaksın, yoksa kendi ahlakını mı yaratacaksın? Geleneksel ahlaka tutunursan güçsüz kalırsın. Seni zayıf tutmak için inşa edilmiş bir sistemin içinde kapana kısılırsın. Ama onu reddeder, kendi yolunu çizersen, kendi kaderinin mimarı olursun. Tarih itaat edenleri değil, sürünün üstüne çıkanları hatırlar. Başarı rastgele değildir. En erdemlilere, en naziklere, en layık olanlara gelmez. O, belli psikolojik yasaları takip eder. Belli zihniyetleri ödüllendirir, diğerlerini cezalandırır. Tarih, iş dünyası, siyaset, hangi alana bakarsan bak, zirveye çıkan insanlar bunu iyi kalpli oldukları için değil, onları halktan ayıran bazı psikolojik özelliklere sahip oldukları için başarırlar. İşte bu özellikler gücün asıl para birimidir.
Ve bu özellikleri ustaca kullananlar dünyaya hükmeder. Hırs, yükselme arzusunun doymak bilmeyen hali. Kazananların sahip olduğu ilk ve en önemli özellik budur. Sıradan insanlar durumlarına razı olur, vasatla barışırlar. Hırslılar ise asla. Onlar her engeli bir meydan okuma, her kaybı ise yakıt olarak görür. Hırs yalnızca hayal kurmak değil, takıntıdır. Ben daha fazlasına layığım, inancıdır ve daha azına razı olmamaktır. Tarihin en büyük liderlerine, CEO'larına ve vizyonerlerine bak. Hiçbiri mevcutla yetinmedi. Daha fazlasını istediler ve aldılar. Güç dünyasında kararsızlık ölümdür. Zayıflar tereddüt eder, fazlaca düşünür, kendini sorgular. Güçlü olanlar harekete geçer. Kararlı liderler kararlarını hız ve güvenle verir. Mükemmel anı beklemezler. Onlar fırsat yaratır. Kararsız insanlar fırsatları ellerinden kaçırır, başarısızlık korkusuyla felç olurlar. Kazananlar ise risk alır. Diğerleri hala ne yapacaklarını tartışırken onlar harekete geçer. Kararlı bir zihin düşüncesizce hareket etmek değildir. Bu, içgüdülerine güvenmek, bir yola bağlı kalmak ve gerekirse o yolda yön değiştirebilmektir. Çoğu insan riski sevmez çünkü kaybetmekten, reddedilmekten ya da başarısız olmaktan korkar. Güçlüler ise riski kucaklar çünkü zaferin bedelinin bu olduğunu bilirler. Korku zayıfları yerlerinde tutar. Değişimden korkarlar, fark edilmekten korkarlar, bilinmezden korkarlar. Güçlüler ise korkuyu bir pusula olarak görür. Bir şey onları korkutuyorsa bu onu takip etmeye değer olduğuna işarettir. Tarihin en başarılı isimlerini düşün. Fatihler, girişimciler, devrimciler hiçbiri güvenli oynamadı. Hepsi her şeyi riske atmaya hazırdı. Çünkü şunu biliyorlardı. Şans cesurlardan yanadır. Stratejik acımasızlık, ne zaman kurallara uyacağını, ne zaman onları çiğneyeceğini bilmek. Dünya herkese adaleti vaaz eder. Ama iktidara yükselenler şu sert gerçeği bilir. Kurallar ancak sen onlara inanırsan gerçektir. Güçlüler körü körüne kurallara uymaz. Kuralları analiz ederler. İşlerine yaradığında uyarlar, gerektiğinde ise çiğnerler. Ne zaman nezaketin bir zayıflık olduğunu, ne zaman ise bir silaha dönüşebileceğini bilirler.
Stratejik acımasızlık zalimlik değil, etkili olmaktır. Duyguları kararlardan uzak tutmak, seni geri çeken her şeyi kesip atmak ve yapılması gerekeni yapmak demektir. Rahatsız edici olsa bile. Soğuk gerçek, başarı, güce öncelik verir, ahlaka değil. Dünya, iyiliği, erdemi ya da adaleti ödüllendirmez. Gücü anlayan ve onun psikolojisini uygulayanları ödüllendirir. Kazananlar en etik olanlar değildir. Onlar en hırslı, en kararlı, en korkusuz ve en stratejik olanlardır. Yükselmek istiyorsan bu özellikleri geliştirmelisin. Çünkü sonunda güç onu alanlara aittir. Güç baştan çıkarıcıdır ama tehlikelidir de. Acımasızlık, manipülasyon ve salt hakimiyet yoluyla zirveye çıkanlar kendilerini dokunulmaz sanabilir. Ama tarih başka bir şey söyler. Gücü kontrol edemeyen sonunda onu kaybeder. Acımasızlık güç kazandırabilir ama kalıcılığı garanti etmez. Bir hükümdarı, CEO'yu ya da fatihi yükselten aynı güç sonunda onun yıkımına da neden olur. Jules Caesar kendi başarısının hedefi oldu. Tarihin en zeki ve hırslı liderlerinden biriydi. Savaşta acımasız, siyasette kurnaz, insanları etkileyip Roma Cumhuriyeti'ni iradesine boyun eğdirecek kadar karizmatikti. Ama çok güçlendi. Senato onu Cumhuriyet için tehdit olarak gördü. Dostları düşmana dönüştü. Onu zirveye taşıyan hırs onu hedef haline getirdi. Mö 44'te bir zamanlar yanında olanlar tarafından öldürüldü. Bu kader bir tesadüf değil, bir sonuçtu. Napolyon fazla fetheden adam. Napolyon Bonaparte Avrupa'yı yeniden şekillendirdi, Fransa'yı dev bir imparatorluğa dönüştürdü. Askeri dehası benzersizdi, stratejileri devrim niteliğindeydi ve hırsının sınırı yoktu. Ama güç onu kör etti. Uyarılara rağmen Rusya'ya girdi, düşmanlarının direncini küçümsedi. Kendine olan güveni kibire dönüştü, imparatorluğu çöktü. İmparatorluktan sürgüne. Onun hikayesi şu gerçeği kanıtlar. Güce duyulan açlığı kontrol edemeyenler sonunda onun tarafından yutulur. Kurumsal devler, sanayiden ibretlik hikayelere, modern dünyada şirket imparatorluklarının yükseliş ve çöküşleri aynı modeli izler. Blockbuster, video kiralama sektörünü domine ediyordu. Ta ki Netflix'i ciddiye almayıp görmezden gelene kadar. Kodak dijital kamerayı icat etti ama film işine zarar verir korkusuyla ona sırt çevirdi. Bir zamanlar dokunulmaz olan teknoloji devleri yenilmez olduklarına inandıklarında geride kaldılar. Güç durağanlığa tahammül etmez. Kendini yenileyemeyen, kibirlerini kontrol edemeyen herkes kaçınılmaz olarak düşer.
Temel ders, güce hükmet. Yoksa o sana hükmeder. Gücün en nihai gerçeği denge. Tuz acımasızlık yetmez. Ona öz farkındalık eşlik etmelidir. Hakimiyet yetmez. Ona bilgelik eşlik etmelidir. Başarı yeterli değildir, sürdürülebilir olmalıdır. Güç sahiplerinin yaptığı en büyük hata kendilerini dokunulmaz sanmalarıdır. Gücü yönetmeyi bıraktığın anda güç seni yönetmeye başlar. Soru şu: yükselirsen tarihten ders alacak mısın? Yoksa diğerleri gibi düşecek misin? Gerçek gücün anahtarı denge. Ahlaka körü körüne uyanlar zayıf kalır. Onu tamamen reddedenler kontrolsüz hale gelir. Kendini yok etmeden başarılı olanlar, gücün gerçek kurallarında nasıl gezinileceğini bilenlerdir. Birinci naif ahlakı reddet. Sadece iyi olmak seni kurtarmaz. Birçok insan çalışkanlık, iyilik ve erdemin başarıyı getireceğine inanarak yetiştirilir. Ama tarih ve gerçeklik başka bir şey söyler. Dünya adalet üzerine işlemez. Güçlüler izin beklemez. Ahlaka körü körüne uyanlar onu manipüle edenlerin kurbanı olur. Bu kötü bir olman gerektiği anlamına gelmez. Bu illüzyonu görmen gerektiği anlamına gelir. Kurallar işine yarıyorsa oyna, yaramıyorsa yık. İkinci gücü benimse, işe yarayan özellikleri geliştir. Güç istiyorsan onu çekecek birine dönüşmelisin. Ama bu sadece manipülasyonla değil, gerçek güçle olur. Hırs, seni korkutan kadar büyük hedefler koy. Özgüven, ona yaramayı bırak, yoluna sahip çık. Kararlılık, bir karar gerektiğinde tereddütsüz ver. İnsanlar gücü yansıtanları takip eder, yalvaranları değil. Üçüncü, stratejik kal. Ne zaman acımasız olacağını, ne zaman ittifak kuracağını bil. Çoğu insan gücün sadece ezmekten ibaret olduğunu sanır. Oysa tarihin en güçlüleri ittifakların, stratejinin ve zamanlamanın da en az hakimiyet kadar önemli olduğunu bilirdi. Jules Caesar, Roma'yı almadan önce ittifaklar kurdu. Machiavelli ne zaman nazik görünüleceğini, ne zaman korku salınacağını çok iyi bilirdi. Büyük liderler herkesi yok etmez. Sadık takipçiler yaratır. Anahtar şu: duyguların kararlarını yönlendirmesine asla izin verme. Eğer acımasızlık gerekiyorsa kullan. Eğer nezaket sana fayda sağlıyorsa onu da kullan.
Ahlakın bir araç olmalı, bir kafes değil. Dördüncü, uyum sağla ve evrim geçir. Sadece değişenler hayatta kalır. Tarihin öğrettiği tek ders varsa o da şudur: Değişemeyenler düşmeye mahkumdur. İmparatorluklar yeni düşmanlara uyum sağlamadığında çöker. Şirketler yeniliği görmezden geldiğinde yıkılır. Liderler fazla rahatladıklarında düşer. Gerçek güç ustaları bunu bilir. Katılık ölüm, evrim hayattır. Kalıcı başarı istiyorsan değişmeye, büyümeye, gerektiğinde yönünü değiştirmeye istekli olmalısın. En güçlüler en acımasızlar değildir. En güçlü olanlar öğrenen, uyum sağlayan ve dayanabilenlerdir. Güç ve ahlakın dengesi. Güç yozlaştırmak zorunda değil, başarı yıkmak zorunda değil. En büyük liderler, düşünürler ve fatihler şunu anladı. Gerçek güç körü körüne acımasızlıkta ya da körü körüne iyilikte değil. İkisine de ustalıkla hakim olmaktadır. Peki sen ne olacaksın? Sistemin piyonu mu? Yükselip sonra düşen bir zorba mı? Yoksa üçüncü yolu seçecek misin? Yozlaşmadan gelen güç. Dünya adaletle işlemez, ahlakı ödüllendirmez, kötüyü cezalandırmaz. Gücü onu gerçekten anlayanlara verir. Stratejik, hırslı ve korkusuz olanlara. Çoğu insan bir illüzyon içinde yaşar. Çok çalışmak ve erdemli olmak başarıyı getirecek sanırlar. Ama tarih farklı bir şey söyler. Zirveye çıkanlar en zeki ya da en iyi insanlar değildir. Oyunun kurallarını herkesten iyi anlayan ve uygulayanlardır. Güç, gerçekliği olduğu gibi görenlerin elindedir. Olmasını istedikleri gibi değil. Gücün kendisi ne iyi ne kötüdür. Bir araçtır. Doğanın bir kuvvetidir. İmparatorluklar kurabilir ya da medeniyetleri yok edebilir. Aptalların elinde kaosa, zorbalarda ise acıya yol açar. Bilgelerin elinde ise dünyayı şekillendirir. Güç istiyorsan önce gerçekle yüzleşmeye hazır olmalısın. Başarı verilmez, alınır. Zor kararlar almaya hazır olmalısın. Eğer bu düşünceler seni etkilediyse ve hayatın gerçekleri hakkında daha fazla şey öğrenmek istiyorsan, kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutma.